Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale videolarımızın ilk videosunu atıyoruz. İlk önce sandık falan açalım. Şurada ücretsiz altın varmış. Keşke sandık olsaydı da. Bakalım. Zaten istesem de bunu alamıyorum. Şuradan sandığımızı açalım. Boş çıkacak zaten. Arena maksimumdu. Çekilişte mücadeleye katılırız. Ondan birkaç maç yaparız arkadaşlar. Dediğim gibi Clash Royale videomuzu da atıyorum. Avuç dolusu taş varmış 10 tane. Onu aldım. Kartlarımızdan burada rozetlerde yeni rozet açılmış. Bu 2 yıl. Yeni mod gelmiş. Üçlü çekiliş. Hepsinden teker teker deneyeceğiz kupayı etkilenenlerden. Öncelikle çekilişli mücadeleyi yapalım. 3 kaybetme şansımız var. Başka yok. Brawl Stars videomuzu da attım arkadaşlar. Sonrasında yine bir Brawl Stars videosu gelecek. Şu an hangisini seçeyim? Mini Pekka. Serserilerdense. Yavru ejderha. İksir golemi kaybettiriyor iksir bize. Efsane falan gelmesin ekibime ya. Bana da gelmiş olsa bakalım. 3 yıldır falan kullanıyor bu adam galiba o zaman. Şuraya koydum. Ama bana da mini Pekka gelmiş. Çok şaşırdım. 2 adet mini Pekka olur oyunda. Oyundaki 2 adet mini Pekka. Bunu kullanacağım şifacı. Ateş ruhunu aldım. Attım. Valkür'ü koydum. Bana Valkür gelmiş. Atıcı. Benim favori karakterim Atıcı. Şimdi onlarla gelirken ben de mini Pekka'mı kullanırım. Bak mini Pekka burada. Mini Pekka. Hemen öldürür zaten. Şuradan da şifacı denen şey koyayım. Bak bana iksir geliyor. İksir gelmesi benim için daha mantıklı ve daha iyi bir seçenek. O nedenle iksir golemini almadım. Bak zaten hemen şurası kırıldı.
Bu kadar basit. Bir kule bile alsam kazandım zaten artık. Kazanmış olmayı hedefliyorum. Bana benim en iyi oynadığım karakteri verirse tabii öyle olur. Atıcı eskiden bende vardı. Kullanmadım uzun süre. O nedenle silmiştim bir ara, ondan eskiden. Zaten şu iksir golemleri full bana iksir vermek için var. Başka ne için olacak ki arkadaşlar? Hemen şuradan şifacıyı koyayım. Ardından da mini Pekka'yı koyarım. Çok az hasar verebilir zaten. Hasarı bile yok. Ne kadar az hasar verir? Hem ben mini Pekka'yı seçmemiş. Ben mini Pekka'yı seçmiştim kendim için, doğru. Onu unuttum işte. Buraya geldim. Bitti. Bitti. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tam 3 dakika 50 saniyede rakip böyle yenilir işte. Çekilişli mücadeleler iyi. Ama yenilmek de var, kazanmak da var, kaybetmek de var. Bir galibiyet artı 10 aldım. Bunda ne varmış? 20. Bunda ne varmış? Artı 30. Arkadaşlar önceki videoma 12 like gelmişti. Daha önce de Brawl Stars videomda da dediğim gibi. O nedenle hepsini atmaya çalışacağım. Sadece bir tane kalıyor. Tabii ki de kraliyet golemi. Roket tabii ki de ya. Buz ruhu. İnşallah iskelet ordusu yoktur. İskeletleri atarsa yandım. Şöyle şuradan ne koyayım? Oo, bana tomruk geldi. Onda da mega şövalye falan yoktur ya. Avcıyı buraya koysam. Oo, bana iki tane efsanevi var şu an. Onun da iki tane efsanevisi var. En sevdiğim kart sonuna gelmiş. Tomruk. Tomruk bunları öldürebiliyor diye biliyordum ben ya. Öldüremiyor mu? Oduncuyu kullanacağım şuraya gelip. Hemen öldürür zaten. Oduncu tek atar iskeletlere. Ama iskeletler full oyalıyor insanı. Buradayım. Onlar... Oo, kasırgasının varmış adamın. Bende ise hiçbir şey yok. Arkadaşlar bende ise hiçbir şey yok ya. Adamın kasırgası var.
Bak görüyor musun? Adam en iyileri kendine almış. Bu maç kaybettik garanti arkadaşlar şu an. Kraliyet devini onun gelmediği taraf o. Yani bu tarafa koyacağım. Ters saldırı yapacağım. Roketimi alıp buraya atacağım arkadaşlar. Gördünüz zaten. De yani tüm savaşçılar o kadar iyi değil karakterler yani. Brawl Stars daha iyi. %100 Brawl Stars tercih ederim ben bundansa. Direkt tek atmak istiyorum adam artık. Ya Tomruğun menzilini biraz daha uzatsa son iki güncellemede o zaman bak iyi olur. Tomruk çok kısa. Tabii ki de bunları koyar. Adamda neler var neler, çiğ köfte. Neyse arkadaşlar, esprileri hemen geçelim de yenmeye çalışalım. Bir daha çok abone bekliyorum dediğim gibi arkadaşlar. Sonraki Clash Royale videosu için 7 like bekliyorum. Çünkü diğer videomuz 12 like geldi ve 25 abonede de özel bir video geliyor. Ayın 18'inde de çok özel bir video daha geliyor arkadaşlar. Ben olsam sizin yerinizde abone olup like atardım tüm videolara. Sizin de yapabileceğiniz basit bir şey, tek tıkla. Ben de şimdi bunları buraya koysam, bir roketim hazır olsa, ben de burayı kırsam, ani ölüme kalmadan yenerim o zaman. Bak 206 şey kalmış canı. Savaşın bitmesine son saniyeler, son saniyeler, son saniyeler, son saniye. Aa, yenildik. Arkadaşlar yenildik, yenildik arkadaşlar, arkadaşlar yenildik. 3 2 1. Ama ya. Saniyeden kaybettik arkadaşlar, onu biliyor musunuz? Neyse şimdi bu turnuvadan oynamayalım. 2 maç yaptık. Şimdi parti modundan oynayalım. Ona da çekiliş gelmiş. Clash Royale'in en iyisi bence çekilişli. <clears throat> Şimdi şuraya gelelim. Üçlü çekiliş varmış. Bir maç üçlü çekiliş oynayalım bir tur. Bence bu. Bence. Bu. Yıldırım, yıldırım abi. Efsanevi seçer adam. Bunu alsam. Bunu alırım tabii ki de. Efsanevi o. Bu tabii ki ya. Bak en zoru bu. Buydu ya. Arkadaşlar bu karakter yeni gelmişti. Uzun süredir Clash Royale oynamıyordum. Benimki bitti. Rakibiminki de bitti. Bu son maçımız arkadaşlar. Sonrasında videomuz bitiyor. Gale'ı Brawl Stars'a atacağım. Diğer Brawl Stars videomuzun sesi biraz kötü olmuştu.
Onu ayarlayamadık arkadaşlar o nedenle. Ama önemli olan videonun içeriği diye düşünüyorum. Bomba kalesini koydum. Bomba kalesine saldıracak. O sırada ben de ona saldıracağım. Kraliyet paketini koydum. Hediye paketi gibi böyle düşürüldüler işte. Ha ha ha. Haydut'u koyayım. Haydut da çok haydutmuş. <laughs> Neyse. Ayna falan gelmedi rakibime ya. Yani efsanevi bir kart varsa her zaman efsanevi tercih ederim. Tomruk dışında efsanevi kart varsa tabii ki de efsanevi karttır. Uçan makineyi koyayım. İçinden iskelet çıkmıyor muydu bunun uçan makinenin içinden? Ne oldu şimdi? İksir mi attı adam? Bak kulesi gitti mesela. Hoşça kal kuleye. Buraya geleyim. Taç kazanırsak arkadaşlar mesela. Hemen bir tane de kutu açılımı yaparız Clash Royale'den. Clash Royale'den hiç kutu açılımı adlı videomuz gelmedi. Brawl Stars'tan kutu açılımı yapıyoruz. Bakalım ne çıkacak. Sonrasında da mega kutudan bir şey çıkar. Ümitliyim ben mega kutudan ya. Mega kutular iyi şey çıkarıyor. Mega kutudan 7 yazıyor. Bana hiçbir şey vermiyor. İnanamıyorum ya. Eşya jetonu veriyor. Ya da aksesuar veriyor arkadaşlar işte. Ben bunu buraya koydum gitti. 11. kral seviyesi hepsi. Bunlar kupayı etkilemiyor zaten. Şuraya da geleyim, uçan makine adı galiba. Şuradan tak tak. Yıldırım. Yıldırım Beyazıt. Bitti. 2 kupa aldık. 2 taç. Sen de şuraya gel yavru ejderha. Değil ya, cehennem ejderhası mıydı? Neydi adı? Adını da bilmiyorum ya. Uzun süredir oynamadım. Clash Royale serimizi ilk videomuz arkadaşlar. Ve çok iyi gidiyoruz şu an arkadaşlar. Kendimize çektik, inanamıyorum. Hemen yendik bunu. Beni yenmesine %0. Tak. Bitti kraliyet paketi. Sana da hediye paketi. Hepsi diğer muhafızın üstüne doğru gidecek. Artık sıkıntı yok şu an. Neden sıkıntı yok? Çünkü yendik. Bitti. Şimdi bir kutu açılımı yapayım. Altın sandık gelmiş ödül olarak. Vay. Tam da bizim istediğimiz şekilde geldi şuradan. Şimdi buradan bir tane sandık açıyoruz. İçinden hiçbir şey çıkmadı.
Tabii ki buraya öyle bir şey koymayacağım. Hemen açmaya başlayalım. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki video için dediğim gibi 7 like yeterli. Görüşürüz. Bye bye.